Çizgi Soft Destek'ten merhaba. Videonun adı kursiyerlere toplu borçlandırma, tahsilat yapabilir miyim? Bunun için ana menüden kursiyer, alt menüsünden kursiyer bakiye listesini açalım. Çıkan listede toplu işlem yapmak için seçim menüsünden seçimlerimizi yapalım. Eğer seçim yapmazsak ya da buradaki filtrelemelerden filtreleme yapmazsak sistem toplu işlem yaptığımızda bütün kursiyerlere yaptığımız verileri girer. Ancak olabilir gözden kaçmak ya da aynı işlemi iki kere yapmak gibi bir durumumuz olursa sistem bize otomatik olarak uyarı verir ki şu şu kursiyerlere bu işlem zaten girilmişti, üzerine işlem yapılamıyor diye. Böylelikle işlem hatası önlenmiş oluyor. Evet, toplu işlemlerden toplu borçlandır faturalandıra giriyorum. İşlem tipi evrak diyorum. İşlem türü evrak diyorum. İşlem tipi olarak da evet, buradan seçebiliyoruz istediğimiz menüyü. Özel masraf olarak yapıyorum. Fiyatı giriyorum. Ve kayıtları işleye basıyorum. Diyor ki bakın söylediğimiz gibi bize uyarı verdi. Bu iki kursiyere daha önceden girilmişti. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz diyor. Bu şekilde toplu tahsilatlandırma da yapmış olabiliyoruz. Bu şekilde üst menüde bulunan toplu işlem menüsü listeleme olunan diğer menülerimizde de mevcut. Şu şekilde kısa yol olarak oralardan da ulaşabiliriz. Kursiyer listesini açıyorum. Yine burada toplu işlem yerimiz var. Buradan da yine az önce gösterdiğim gibi seçmeler yaparak, seçim yaparak toplu işlemlerimizi yapabiliyoruz. Kursiyer sınav durumu. Yine burada da toplu işlem e, menümüz var. Buradan da işlemlerimizi görebiliyoruz. Kursiyer bakiye listesi, toplu işlem buradan da yapılabiliyor. Kursiyer fatura listesi, toplu işlem yine buradan da yapılabiliyor. Kolaylıklar dilerim.